Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan büyük akvaryumumuzdayız. Akvaryumumuzda yenilikler yaptık. İlk önce akvaryumu temizledim. Temizledikten sonra yem verdim ve yem artığını Krivensler hallediyor inşallah. İlk önce arkadaşlar, konumuza gelmeden önce önemli bir şey söyleyeceğim sizlere soru amacıyla. Yani gerçekten bu benim için çok önemli. Arkadaşlar şöyle oscarlarımızda böyle hareketsiz durup yan yatma şey var. Mesela bakın şu tam yan yatmış, görüyor musunuz? Yani bu şimdi ölümcül bir sorun mu? Yani ben bunun için bir teşhis koymam gerekiyor mu? Veya mesela şu hastalıktı deyip beni bilgilendirirseniz çok teşekkür ederim. Ben o hastalığı araştırır, gereken şeyleri yapacağım. Yani hastalık mı değil mi bilmiyorum. Çünkü balıkta bakın az önce yan yatıyor fakat hemen şey yapıyor. Mesela ben yem vereceğim zannedecekler şimdi. Akvaryuma vuracağım arkadaşlar. Bir dakika. Mesela zaten direkt şu geldi. Mesela bakın hemen kalktılar arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle ben bir kapağı vursaydım yukarı çıkarlardı zaten. Bakın yan yatmış tamamen ama şimdi yüzüyor bakın. Ne yapıyor bu? Yani az önce yan yatmıştı ve şimdi normal yüzüyorlar. Az önce yem verdim, o hareketi ondan dolayı yaptığını düşünüyorum. Yani bunun nedeni ne? Beni bilgilendirirseniz çok teşekkür ederim. Acaba hani bir iç parazit veya ne bileyim sistem şey dış bir sistemde mi bir sorun var acaba? Hani onu bilmiyorum. Onun için de gerçekten bir yardım ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Neyse konumuza geri dönelim. Arkadaşlar bugün bu akvaryumumuzda, büyük akvaryumumuzdayız ve belki temizlik yaptım. Bundan dolayı da olabilir. Akvaryumumuza detaylı bir temizlik yaptım. Detaylı temizlik derken ilk önce pipolarımızı çıkardım ve temizledim. Fakat 2 aydır 3 aydır belki pipoları temizlemiyorum. Pipoları bir çıkardım. Yani öyle, yani resmen ölü balık çıktı arkadaşlar. Tabi çıkmadı da o kadar bir pislikler falan çıktı arkadaşlar. Akvaryumun üstünde yüzdüler. Akvaryumda karıştılar ve çok kirliydi. Gerçekten çok kirli. Şu anda aslında temiz akvaryum. Birkaç partiküller var ama şöyle küçük mesela bakın. Birkaç partikül var ama geri kalan hepsi arkadaşlar şöyle dış filtremizi çalıştırdık. Bundan böyle hava geliyor ve bu o partiküller. Mesela bakın şu anda da yan yatmışlar. Ya bunu geri dönüş sağlarsanız ben çok mutlu olurum. Yani benim için de çok iyi olur. Çünkü araştıracağım. Bir tedavi varsa onu da yapacağım. Ne kadar erken bir dönüş sağlarsanız veya benden önce bulursanız, yani dönüş sağlarsanız o kadar hızlı tedaviye başlar. Belki inşallah kurtarırız. İnşallah aslında bir hastalık da değildir. Uyuma şeyi falandır inşallah. Neyse. Arkadaşlar dış filtremizi çalıştırdık. Çünkü akvaryum çok kötü durumdaydı. Hatta ben reklam değil bu. Baktım X falan da aldım attım akvaryuma. Şöyle göstereyim.
Kısa göstereceğim reklam olmasın diye. Reklam değildir zaten. Bactomix de attık. Zaten 30 abonemiz var. Bactomix de attık. Akvaryumumuza şey olsun diye. Hızlı bir temizlensin diye hemen gittim dış filtreyi de tamir ettim. Su kaçırıyordu. Onu da hemen kullandım. Üstüne üstlük işte şöyle bir hemen hızlıca şöyle bir şey yaptım. Çünkü Oscar'ımız girmesin diye. Hemen her şey hızlıca oldu kısacası. Flowerhornlarımıza gelelim. Flowerhornları arkadaşlar bunu hobiye yeni başlayan bir arkadaştan aldım. Yani 3 kişi, 3 kişilerdi. 3 kişi geldiler. Yeni başlayan bir arkadaştan aldım ve 3 kişi geldiler ve bir arkadaşa da 7 adet Oscar'dan elimizden çıkar. Bakın mesela şu an onun gözü nasıl oldu be onun. Bakın. Görüyor musun? Bir gözü de beni takip ediyor. Öyle. Bu Flowerhornları bir arkadaştan aldık. Neyse bu Flowerhornları beslemeyi bilmeyen bir arkadaştan aldık. Ortamda akvaryum 200 litre falandı. Bu Flowerhornlar için küçük ve 2 adet besliyordu. Ben de hani bir de bilmediği için yani balıklara bir sıkıntı olmasın diye hem elinden de çıkarmak istiyordu. Bundan dolayı aldım. İyi mi yaptım kötü mü ettim derseniz yani benim için bence iyi. Balıklar için de tabii ki daha iyi. Hem daha bilinçli bir kişi beslediğimden dolayı daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii cinslerini bilmiyorum. Cinsiyetini de bilmiyorum. Cinsiyeti önemli değil şu anda ama cinsleri nedir onu bana eğer biliyorsanız onu bana yorumlardan dönüş sağlarsanız çok mutlu olurum. Çünkü bunlar kaç santime kadar büyüyor, kaç santim de yani şu anda yavrular mı şeyler mi bilmiyorum. Kafaları şişecek mi edecek mi bilmiyorum. Yani onu bana şey yaparsanız sevinirim. Bakın şu anda böyle yan yatmışlar. Tabii bu şöyle bir şey de var. Şu anda akvaryuma vuracağım. Mesela bakın yan yattılar. Kalktılar. Mesela şu da kalktı. Yani yüzmeyi sevmiyorlar herhalde anladığım kadarıyla. Anlamadım. Böyle. Zaten arkadaşlar bunu bir hobiciden aldım. Belki bundan dolayı sattı. Onu da bilmiyoruz. Yani bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Yani yardımcı olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ondan sonra Flowerhorn'umuz işte acil bir kişi elinden çıkarıyordu. Ondan sonra ben de bunları hemen aldım. Hem balıklar için hem de bana veren kişi için iyi oldu yani. Öyle düşünüyorum. Oscar'ımıza pek bir sorun çıkarmıyorlar. Zaten yani düşüncem yavru oldukları için. Şu an iki tarafta yavru yani. Zaten bir de şöyle yemlerimiz var arkadaşlar. Bir adet şöyle Okiko yemimiz var. Tabii şunu şu anda kullanmayacağım. Zaten hem Şu an kullanmayı düşünmüyorum kısacası. Ondan sonra şöyle iki adet de bir Torpikal işte bir de Eheim'in markası var. Balıklara yem verdim ama size gösterme amacıyla bir de şöyle Torpikal'in yemini vereceğim. Şu anda hiç Torpikal'in yemini çok az verdim. Yiyecekler mi acaba diye merak da ediyorum. Şöyle akvaryuma az bir şey atacağım. Şöyle size şuradan göstereyim. Şöyle arkadaşlar akvaryuma azıcık attım. Tabi yeni yemek yediler, bilginiz olsun, bakalım. Yeni yemek yemelerine rağmen Torpikal'in yemini yediler. Önceden Eheim'in yemini vermiştim az önce. Tabi bu da bir yarım saat oldu. Şimdi Eheim'in yemini veriyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, Oscar'larımız da şöyle şey oldular. Bir Oscar'ımızı kaldıralım yukarıya. Bakın kalkıyorlar şu anda. Yani uyuyorlardı herhalde, anlamadım ki. Bakın hemen albümlerimiz de kalktı, yemeye başladılar. Bir de yarım saat önce gerçekten karnını doyurdum. O kadar doyurdum ki yani yem artığı kaldı yani. Ama şu anda bakın, şu anda saldırıyorlar yeme. Ya şu anki görüntü o kadar güzel ki bundan dolayı Oscar'cıyım. Yani ciklet türleri gerçekten yem yerken kendini alıyorlar, götürüyorlar. Başka bir şey geliyor. Yırtıcılığı başlıyor yani. İşte çok da uzun oluyor video. Bir şey anlatamıyorum. Çok video çektim ama artık bunu yayınlayacağım. Diğerlerini sildim. Flohorn'umuz da çok güzel. Yani kısacası arkadaşlar sizlerden bu Oscar'ın hastalığı nedir? Ne yapmam gerekiyor? Bunu öğrenmek istiyorum. İkincisi de eğer bu önemli değil de biliyorsanız arkadaşlar bu Floorhorn'ların cinsini yazarsanız sevinirim. Ama bizim için önemli olan Oscar'larımız. Yani Oscar'larımız neden yan yatıyor? Bunu ben de araştıracağım ama hani yaşadıysanız veya biliyorsanız veya bir hani düşünceniz varsa gerçekten benim için çok önemli. Hepsini önemseyerek okuyacağım, şey yapacağım. Dönerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.